بسم الله الرحمن الرحيم. ألف را. تلك آيات الكتاب. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Rahat otur. Denizde sudaki balık gibi ol. Umuz bazı noktaları hatırlatmak için burada bulunuyorum. Ona göre yani siz efendim ben hoca olarak değil, hepimiz de talipler olarak Cenab-ı Mevla'nın bu cemaatin bereketiyle bize yollayacağı neyse varidat kalbimize hal ve şana muvafık olaraktan bir sohbet etmeye niyet ettik. İnayet, hidayet Cenab-ı Allah'tandır. Namazı kılarken kalbimiz huzurdadır inşallah. Bir ayeti kerime kalbime okundu. O kalbime okuduğu ayeti kerimeden söz açmak üzere de işaret vaki oldu. Onun için onu teberrüken okuyalım. Ondan sonra ne geliyorsa varidat onu size haber verelim. Biz naklederiz. Merkezden ne gelirse o radyonun böyle bir efendim küçük bir radyo düğmesini çevirdiğin vakitte kah Türk'ten söyler, kah Arapça söyler, kah Acemce söyler, kah efendim İngilizce, kah Fransızca konuşur. İnsanın kalbi ne kadar huzura bağlı olursa onun kalbine de Cenab-ı Hak ilminden, hikmetlerinden ve Resulullah aleyhissalatu vesselam ve cümle enbiya ve evliyalar, yaşayan evliyalar olsun, berzaha geçmiş olan evliyalar olsun, edep üzerine olursak onlardan da bizim kalbimize bir hakikat, hikmet bildirilir. O zaman o hepimize yarar. İşte bizim de kalbimize bu namazı kıldırırken gelen ayeti kerime Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya eyyühen nasu inne va'dallahi hakkun felâ tegurrannekumul hayâtud dünya ve lâ yegurrannekum billahil garûr. Sadakallahul azim. Bu ayeti kerime şimdi bizim haddimiz değil ayete mana verebilmek. Yine onlardan bize söyletilecek olan manalara bakalım. Neye acaba bu ayeti kalbimize verdiler? Bu ayet bütün insanlara hitap ediyor. Ey müminler demiyor bunun başlangıcında. Ya eyyühen nas, ey insanlar. Hitap demek ki bütün insanlaradır. Bir kavma, bir millete veyahut bir zamana mahsus değildir demek. Ey insanlar! İnsan olduğunu kabul eden herkes kulak versin demektir. Buyur ya Rabbena, ya eyyühen nas, o insanlardan bir kısım da biziz. Ey insanlar, inne vaadallahi hak. Cenab-ı Hakk'ın vaat etmiş olduğu haktır, gerçektir. Cenab-ı Hakk'ın vaadi nedir? Cenab-ı Hakk'ın vaadi <clears throat> ta insanoğlunun Hazreti Adem'in sulbünden efendim Allah'ın emriyle ta kıyamete kadar ne kadar gelecek zürriyeti varsa Cenab-ı Allah Adem peygamberin sulbünden bütün evladını, bütün zürriyetini çıkarttı. Hazır olunuz. Oraya bakma, kapıya bakma, bana bak. Tarafta konuşmuyor. Konuşan burada.
Allah'ın emriyle Adem aleyhissalatu vesselam'dan dünyaya gelecek olan bütün zürriyeti ta kıyamete kadar Allah emreyledi, hazır olunuz. Dediği anında hepimiz hazır olduk. Sen de hazır oldun, ben de hazır oldum. O da hazır oldu. Sen, ben o hitabına mazhar olan Adem aleyhissalatu vesselam'dan bu yana ve bugünümüzden kıyamete kadar her insan orada hazır oldu. Ne suretle hazır oldu? Herkes aklıyla, idrakiyle, görmesiyle, işitmesiyle, söylemesiyle, iradesiyle indallah'ta kendisine tayin olunan suret ile orada zahir oldu, göründük. Ve Cenab-ı Hak bize buyurdu. Ey benim kullarım! Elestü bi rabbikum? Ben sizi yaratan Rabbiniz değil miyim? Sual ediyor Cenab-ı Hak. Hepimiz orada hazırız. İnsan olup da orada hazır olmayan kimse yok. Cevap verdik. Galu bela. Dedi ki evet, sen Rabbimizsin. Biz senin yarattığın kullarınız. Sen de bizim Rabbimizsin. Öyleyse ey benim rububiyetimi, yani Rabbiniz olduğumu kabul eden ey kullarım, siz beni Rab olarak kabul ettiğiniz Benim hürmetimi gözettiğiniz surette, beni sayıp sevdiğiniz surette size ahdim odur ki, size benim de vaadim odur ki, sizi ebedi olan saadete yetiştireceğim. Ebedi cennetlerimi size vaat ederim. Cenab-ı Hakk'ın vaadi o. Kalu bela. Evet, sen Rabbimizsin diyenlere Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği nedir? Ebedi cennetleridir. Ebedi benim huzurumla şerefleneceksiniz. Size vaat ettim diyor. Peki. Sonra o meclis oradan dağıldı. Yerinize emri verildi. Yerinize dönünüz ve herkes sırası geldik sonra dünyaya çıksın ve dünyada bizim rububiyetimizi, Rabbiniz olduğuna dair verdiğiniz sözü yerine getiriniz. <coughs> İşte burada dolayı onlara darılır mısın? Elbette ki merhamet edersin. Bu dışarıda dolaşan kimseler, onlar da şeytanın tanını yemişlerdir. Hançerini yemişler. Okuna hedef olmuşlar. Ya mecruhdurlar, ya maktuldurlar, ya esirdirler. Onları gördüğün vakitte ya Rabbi, onları şeytanın esirliğinden kurtar.
Bizi de esir olmaktan sakla. Bunlar esirdir. O esirleri ya Rabbi rahmetinle azat eyle. Bizi de gene inayetinle şeytanın esiri olmaktan sakla. İşte edeptir bu. Şimdi çok söyleniyor. Şuurlu Müslüman. Şuurlu Müslümanın yollarından söylüyoruz. Şuurlu Müslüman boyuna oraya buraya kılınç sallayıp herkesin hakkında şudur budur diye hüküm kesen olamaz. Şuurlu Müslümanda edep olur. Merhamet olur. Düşünce olur. Bir mürid şeyhine sormuş. Ben nasıl hareket edeyim dışarıda? Oğlum demiş. Dışarı çıktığın vakitte bu külahın altında olandan başkasını görme. Külah da yok başımızda ya. Şimdi. <laughs> Yani neyse başına giydiği, işte o bunun altında kim varsa ondan başkasını görme demiş. Dışarıda olanı evine geldiğin vakitte söyleme. Evinde olan aile de evde olanı sana söylemesin gördüğünü. O zaman rahat, huzur bulursun. Değilse oraya buraya baktık sonra, işte onun için Cenab-ı Hakk'ın ayeti kerime bu. Bize bu yoldan söylettiler. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Dünyanın şenliği, geçici şenliği, güzelliği seni fitnelemesin, seni aldatmasın. Çok insanları aldatmış bu Paris. Ben seninim, bana aşık ol diyerekten kendine aşık yapmış. Milyonlar ve milyonlar ve milyonlar. Sen ki eğreti kimsesin burada. Onlar ki yerlileriydi. Asırlar boyunca buranın zevki sefasına, buradaki dünyaya aşık olmuşlar. <laughs> Bu Paris'in ben seninim dediğine aldanmışlar da Aldattıkları halde efendim bu Paris'in etrafında, ortasında, kenarlarında cemetery, ne derler ona? Fransızca simtiyer. Simtiyerlerle içerisinde sonra aldattıklarını hep orada toplamış. Gelin buraya deyin. Epey aldattım sizi, gelin bakalım şimdi. Simtiyerlerin içerisinde o toprakta çiğnemiş, bitirmiş. Onlar güzel elbiseler de giydirip öyle gömüyorlar. Efendim en güzel elbiseleriyle giyip o sandığın içerisinde şimdi benimle haşrol diyerekten o karnının içerisinde hepsini çürütmüş, toprak etmiş. Onun için ey gençler, bu işin sonu yok. Bu dünyaya aldanıp da efendim sonunda peşiman olmayan, ah çekmeyen yok. Sen bu Parislerden, Londralardan, bilmem Almanlardan, bilmem ne merkezlerinden daha ileride. Bu dünyadan sonra Cenab-ı Allah'ın sana vaat etmiş olduğu ebedi güzelliğe, ebedi cemal denizlerine aşık ol. Ki onun vasfını verecek olursak, onun hakkında söyleyecek olursak, dünyanın sonuna kadar bitmez o. Belki ilel ebed de bitmez. Allah'ın bize vaat etmiş olduğu ebedi güzellikler yurdu ki, bu Paris gibi veya bunun emsali gibi yerler kümes bile olmaz. Dönüp tarafına da bakmaz kimse. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Sizi dünya hayatı aldatmasın. Buradasınız. Burada abiri sebil diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Dünyada bir yolcu gibi ol. Bir memlekete bir yolcu konar. Hana konar, otele konar. Bilir ki efendim geçip gidecektir. Binaenaleyh gönlünü ne o hana verir ne otele verir. Çünkü durucu değil. Ey mümin, sen kendini öyle bil. Yalnız öyle bilme değil, hakikati de odur zaten. Yolcu olduğumu bil. Herhangi bir anda çağrılabilirsin.
Sıran geldi. Yaşıyla değil, sırayladır iş. İhtiyarlayıp da çağrılacağım diyerekten zannetme. Herhangi bir çağda, herhangi bir zamanda çağrılabilirsin. Ona göre hazır dur. Gönlünü buraya verme. Gönlünü buraya verirsen çağrıldığın vakitte sürüklenerek götürülürsün. Sürükleyip gitmektense, götürülmektense hoş gönülle gitmek eftaldir. Kulum nasıl bana geldi diyecek. Öyle karşılanırsın. Hoş, hoş gidersen buradan, hoş karşılarlar seni öteki alemde, ebediyet aleminde. Lakin sürükleyerek getirdik bu kulu, gözü arkada kaldı. Bakaraktan daha Paris'e, daha Londra'ya, daha bilmem nereye baka baka. Bunu sürükleyerek getirdik. Atın öyleyse onu da bizim huzurumuzdan uzak atın. Allah'a sığındık. Ey mümin, bundan haberin olsun. Allah'ın vaadıdır. Bizi huzuruna davet etmiştir. Unutma. Buradaki tedarikini gör. Tedarikini yaptıktan sonra fazla eğleşme. Desturun abdesthaneye giren adam orada yatak döşek serip de yatmaya mı girer? He? Yoksa acele, işini bitirdikten sonra acele çıkmak mı ister? Bazısı gelir kapıyı vurur. Yahu keyfiyle durmuyor herif içeride. Aceleye koşturuyor ama zaten o da acele çıkmak ister. Ama sen acele vermesen de o çıkacaktır. Onun için <laughs> sen bu dünyada elbette ki hususiyle bu yerde çok ayılıp bayılaraktan durmaya heveslenme. Alacağın neyse, sana tayin olunan neyse onu derleyip topla, yerine dönmeye acele et. Gayret et. Allah'ın hikmeti müminleri bu dünyanın fitnesinden kurtarmak için iktisadi şartları sıklaştırıyor, zorlaştırıyor Cenab-ı Allah.
Binaenaleyh işi olmayan kimsenin nedir? Durma demektir. Durma. Çünkü artık durduğun vakit sermayeden gider ha. Çünkü her fitne avaracılıktan doğar. Burada Fransız hükümeti işsizlik parası verse de artık senin dininden, imanından gidecektir. Çünkü işlemezsin. İşlemediğin vakitte tehlike çoğalır. Burada durma. Fitnedir. Bu sözümü iyi tut. Bir zaman böyle bir kimse bize tembih etmişti. De peşimanlık çekmeyesin. İş yoksa, avuç dolusu para verse de Fransa'da durma. Fransa'da, Almanya'da, İngiltere'de durma. İşsizlik parası verir diyerekten. İşsizlik atalettir, batalettir. Yaramayan, mümine yakışmayan iştir. Burada boşuna o para verse de, işleyenden fazla para verse de durma. Yerine dön. Yerinde bir iş tut. İşte bu da nasihattır. Siz evladımız yerinde olduğumuz için size böyle nasihat ediyoruz. Hepimizden de وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ. Şeytan da dünya aldattığı gibi dünyayı elinde boyuna gezdirir şeytan kim vardır? Efendim kendisine fayda vermeyip zarar vereni alan kimse kim vardır diyerekten dolaştırır. Şeytana da aldanmayınız diyor Cenab-ı Hak. Burada durduralım da saat sizin
Saat 3 olmadı hocam.
yahu biz kaçtan şey edecektik bunu?
Hocam ikindi namazı.
3'teydi.
2'de dedik, 3 oluyor.
Tek, iki çift hocam, tek olması lazım.
Yani, değil mi? Aman.
Tek olması.
Efendim, ikindi namazına kadar çok olur. Şimdi buçuğa kadar toplamaya izin var. Çünkü bunların en büyük mekteplerinde bile 40 dakikadır dersler. 40 dakikadan sonra dikkati emmeye başlar İnsanın. Onun için bizim 40 dakika, 50 dakika oldu. Mesela 5 dakika daha biz bu işe bakalım. Bismillah.
Hocam onların profesörleri olsun, kürsüleri olsun nasipsizdir. Bizim inşallah cemaatimiz nasiplidir.
İşte nasip
Üstadımız kıymetlidir.
miktarınca geliyor da ondan o yanı bize bu işi emredenler nerede kafi olduğunu bilirler herhalde. Onun için biraz daha bakalım buna. Cenab-ı Hakk'ın sakındırdığı ikinci mesele dünya fitnesi. Dünyayı da boyuna bize süsleyip <clears throat> o da çok ihtiyar olmuş. Bu dünya.
Yüzüne bakılmayacak kadar acuze olmuş. Lakin üstüne takındığı zinetini kimse bulamaz. Çok zinetleyiyor. Altını gümüşüyle, pırlantasıyla, zümrüdü yakutlarıyla, efendim boynuna asmış, başına asmış, eline koluna asmış bir çok ihtiyar bir koca karı getiriyor, bize takdim ediyor. Bakın ne güzel diyor. Bizim de aklımız başımızdan gidiyor o şeylere, mücevherlere bakaraktan. Efendim boydan boya böyle parlak, yüzüne bakılacak hal yok onun. O kadar acuze olmuş. Şeytanın kızı derler dünyaya. <laughs> Görücüye getirir bize almaz mısınız diyor. Biz de bakınca çok hoştur diyoruz. Hemen dünürcü yolluyoruz. Aman bana evlendir diyerekten. Peki sana da sonra o birine götürür. Ya bir kızım var almaz mısın? Nerede? İşte bak nasıl mücevherlerin içerisinde. Aman bana ver. Sana vereyim. Hepsini dolaşır, hepsine de şey eder. Nikah eder.